Arkadaşlar herkese merhaba. Burası Kapı Arası programı. Hepiniz hoş geldiniz. Yine çok keyifli bir müzisyen, çok eski bir arkadaşım Bilge Kösebalaban'la beraberiz. Sağ olsun vaktini ayırdı ve kapısını açtı. İşte karşınızda Bilge Kösebalaban.
Ve kapıyı kapıyorum.
Da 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 dıt. En kısa süren programmış mesela.
<laughs> Yok kardeşim, istemiyorum.
En kısa süren program. sekiz saniye.
Te- teşe- teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz.
Eskiden şey vardı ya böyle programları pazarlamacılar vardı da bir de programı sinirlenip terk edenler vardı.
Pazarlamacılar. Aha. Aha.
İki dakika daha durmam kardeşim bu bölümde.
Tamam işte programı sinirlenip kendi evime dönerim.
Artık gidiyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Değil mi? Öyle bir durum var.
Tamam, bir istem istemiyorum. Ne, ne satıyorsan istemiyorum kardeşim.
Evet ya bak bu formatta bunu yapamayacaksınız.
Evet. Evet.
Hadi bakalım sıkıştınız köşeye.
Ya hayır, sizin e, ışığınız arada sıkışır diye yoksa
Programı değil mi? Lütfen ışığımı kapama diye. <laughs> Yok ondan değil, star ışığı falan.
<laughs> üstüne zimmetli mi bu? <laughs>
<laughs> Bilgeciğim böyle keyifli açılış yaptık. Harika görünüyorsun, enerjik görünüyorsun.
Evet. Evet.
Umarız öylesindir.
Teşekkür ederim. Öyleyimdir.
Nasıl gidiyor çalışmalar müzikal anlamda bir şeyler?
Ya işte korona e, dünyasında bu e, Mad Max vari dünyada ne kadar iyi olunursa paranoyak olduk tabii, biliyorsun.
Değil mi? Öyle oldu mu? Evet.
Şimdi e, siz geliyorsunuz buraya, işte ayakkabıya basacaksınız, ben orayı sileceğim derdi filan. Kafada sürekli böyle biniyoruz, maskeyi takıyoruz, e, maskeyi çıkarıyoruz, o çıkardığımız arada elimizde değiyoruz, acaba bir şey oluyor mu filan derken böyle herkesin biraz kayışlar koptu tabii yani.
Bak şimdi. Evet abi ya. Bir de o maskenin şimdi iç tarafı yüzüne geliyor ya.
Evet.
Dışı dışta ya.
Evet.
Dışını elin değince falan böyle bir
Gibi. Yani bu- bu- bunları düşüne düşüne artık aynen.
paranoyaksal olaylar var falan filan.
Aynen.
Nasıl hayatta kalalım?
Aynen. Maske Jim Carrey olduk yani.
Değil mi?
Evet.
Bayağı ya maskeli süvari olduk.
Evet. Evet.
Bir öngörün var mı Bilge? Ne olur abi bu iş?
İyi düşünelim. Yavaştan böyle mikrop e, güçsüzleşir.
Hı.
O aşı hani mutasyon geçirecek hikayeleri var ama aşı da faydalı olur mu bilmiyorum ama hani mevsimlik mevsimlik grip gibi e, işte düşük güçlü bir mikroba doğru yavaştan güçsüzleşir.
Hı. Aşı bizde denenecekmiş galiba. Grip gibi bir şey olup ülkeyi ve dünyayı terk edecek falan.
Mesela evet. E, yavaştan terk eder mi acaba diye de düşünüyoruz yani.
Bence olur öyle şeyler.
Evet.
Bir de ben bıktım mesela. Artık bitsin bu ya.
E, yani tüm dünya bıktı işte.
Ne bileyim.
Bir sen değil.
Değil mi? Böyle bizim yaptığımız işler rahatlasın artık falan böyle.
<laughs> Evet tabii tabii.
Müzik, eğlence ve benzeri sektörler, birbirine yakın sektörler.
Evet. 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 Evet.
Ee, o kramptan kurtulalım artık.
Evet.
Bilge Kösebalaban müzik çalışmaları devam ediyor.
Evet. Evet.
Akustik çalıyorsun Direct'in dışında.
Evet. Evet. Balaban çalmayı öğreneceğim aslında.
Balaban çalmaya.
Balaban üflemeli bir çalgıymış.
Hiç görmedim bu arada.
Bu arada şimdi onu öğren tabii, okey, ama mesela e, neler çalıyorsun abi?
Hı. Evet.
Mesela gitar var, başka neler var?
Bas, e, lisede basçıydım ben. E, bir de ukulele e, Özgür'ün hediyesi oldu. Sonra böyle bayağı ilerlettim. Hatta Müzikoteki bir tane ukulele e, şarkısı, Müzik Bankası albümü yaptım.
Hiç radyo programı sundun mu sen?
Sezen'cim buyurun abi. Bir kere Adana Kent F M'de bir hafta boyunca geceden sabaha kadar aralıksız lisede program yaptık.
Yaparsın sen.
E, çok eğlenmiştik.
Eğlenmiş miydin?
Evet.
Çünkü sen zaten seslendirme falan, jingle işleri yapıyorsun.
Evet. Evet, evet.
Aslında uzakta bir şey değil.
Ama sonra ağzımızdan bir bipli kelime çıktı.
Ha?
Ondan sonra e, <laughs> ne yazık ki radyo hayatımız kısa kesildi.
Bir daha da e, radyoculuk kariyerin başlamadan.
Aynen. <laughs>
<laughs> Aslında yapsan olurmuş Bilge, ben sana söyleyeyim.
Gidiyordu vallahi gidiyordu.
Vallahi güzel yaparsın ya.
Ha.
Sen de böyle bir kabiliyet olduğunu düşünüyorum.
Evet. Radyo Gaga.
Radyo Gaga.
Hı hı.
Adanalısın değil mi abi?
Adanalıyım.
Ee, çok sık gidip geliyor musun Adana'ya? Eş dost var mı oralarda? Aileden falan.
Annem var.
Hı hı.
Arada çalıyorum zaten orada. Şimdi bir grup daha kurdum.
Hı hı. Nedir o?
E, solo e, proje grubu. Bir tane İstanbul'da var.
Hı hı.
Bir tane Adana'da var.
Hı.
Adana'da gittim onlarla Adana Mersin'de çalıyorum.
Aa, süper.
Ha.
Orada oralı arkadaşlar orada yaşıyorlar.
Tabii tabii. İşte direc-t kurduğum Yiğit var. E, davulda Domdom var.
Hı hı.
E, basta Yiğit var.
Onlar orada hazır zaten.
E, gitarda da Önder var.
Hı hı. Adana'da bilmediğim için soruyorum. Var değil mi böyle hani çalınacak mekanlar ya da canlı performans?
E, feci bizim zamanımıza göre deli gibi. Hayal kahveleri, hayal kahveleri her tarafta dehşet mekanlar var.
Öyle mi? Aa süper. Ya sahne bulma sorunumuz yok diyorsun.
Paddy's'de çalıyoruz e, gittiğimizde genelde.
Hı hı.
E, Black Box diye bir mekan var filan. Güzel yani, güzel yerler var.
Direct'le nasıl gidiyor abi? Neler yapıyorsunuz?
Ya tamam hadi o görüşürüz ya filan.
Ee, burada da <laughs> zaten kısacık program kardeşim.
<laughs> Mikrop abi görüyorum.
Bilge Kösebalaban nasıl delirdi?
Ben o mikropları ben o mikropları görüyorum, görüyorum. Kocaman kocaman yürüyorlar. Bak Ozi Ozi ısırıyor.
Ben tanıştığımda Bilge böyle bir adam değildi. Gayet sağlıklıydı.
<laughs>
<laughs> Nedir abi? Direc-t var mı bir şeyler? Yeni kayıt bir şeyler?
Ee, yeni bir albüm kaydı. Albüm değil de belki single, mingle, jingle, fingle, zingle.
Hı hı. Grup olarak, Direc-t olarak.
Yani direct olarak işte keyif al- alıyoruz bir arada. Yani hiçbir zaman da böyle aman filan dediğim bir durum yok.
Hı hı.
Ama işte Özgür uzaktı şimdi mesela Akyaka'ya gitti, İstanbul'u bıraktı.
Hmm.
Diyor ki tabii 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 aynen işte buradaki Kadıköy'deki pişiyi kapadı, orada bir pişiyi açtı Akyaka'da.
Onun tabii başka böyle bir e, ticari başka bir tarafı da var değil mi? Başka bir... Ha. Jingle seslendirme işleri de yapıyorsun. Az önce de üzerine konuştuk ama devam ediyor musun o işlere?
Tabii evet. Tabii tabii.
Böyle çizgi filmler yapıyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii çizgi filmleri yani seslendirmiyorum da çizgi filmlerin içindeki şarkıların Türkçelerini vocal yapıyorum. Evet.
Sevgili dostlar, büyük ihtimal böyle hani bazı yetişkinler için de çekilen animasyonlar var veya minik kardeşlerimiz için. Orada her an mesela denk gelebilirsiniz. Bilge'nin çünkü bilindik bir ses tonu var. Oradan yakalayabilirsiniz. Gayet de keyifli ya o tarz şeyler.
Evet.
Senin o ses tonuna falan da gidiyor.
Ee, Gormiti mesela işte Cartoon Network'te girişi.
Hadi azıcık yap diyorlar ya. Gıcık oluyor musun ona?
Evet. Onları da hatırlamıyorum.
Ha, okey.
Hepsini unuttum.
Gormiti falan diye.
Ee, eyvallah.
Ee, işte Kaptan Tsubasa, Craig'in Krallığı, e, Elma ile Soğan.
Hı hı.
E, sağ, bayağı var yani.
Elma ile soğan. Bu çok tatlı bir <laughs> elma ile soğan.
<laughs> Evet.
Bilge'nin hayatında müziğin dışında bir de böyle bir arşivcilik var.
Aha.
Ee, belki senin yakın arkadaşların zaten biliyordur ama bilmeyenleri tanıtmak adına söylüyorum, konuşuyorum bunu.
Hmm. Hmm.
İşte e, comics topluyorsun, e, eski filmler var değil mi?
Evet. Hmm.
V C D'ler veya plak.
Hmm. Hmm.
Neler, ne zamandan beri bu, bununla iş dışısın?
Yani ben aslında seksen altıda altı yaşından beri e, mizah dergisi ve şey alırdım bayilerden, çizgi roman.
Hı hı.
Ama atmadım hiçbir zaman, hep biriktirdim. Sonra işte sahaflara gittim, Ankara'ya yazlığa gitti, yaz içinleri Ankara'ya gittiğimizde oradaki e, sahaflardan alırdım.
Gittiğin şehirlerde de var mı buralarda sahaf acaba falan?
İşte evet, evet. Yani şu daha ilkokuldayken. O vesileyle e, tabii abilerimin de çizgi romanları evdeydi falan.
Hı hı.
Öyle bir koleksiyon hep oldu. Hani ama daha ergenleştikçe böyle blue jean almaya falan başladık.
Tabii tabii.
Biraz daha böyle mi-, ama evet, mizah dergilerine devam ettik tabii de hani çizgi romanlar biraz geri planda kaldı.
Eskiden bir sürü müzik dergimiz var değil mi? Hı hı hı.
Ama tabii hani daha sonra da C D'ler, kasetler zaten dinlemek için alıyorduk.
Tabii tabii.
Ama işte otuzlu yaşlarla beraber biraz daha nostalji insan dönüyor falan derken böyle işte biraz koleksiyon, araştırma falan derken kendimi bu işlerin içinde buldum.
Hı. Hı hı.
Sonra işte bir koleksiyondan kitaplar çıktı işte Kara Karga Yayınlarından, Başka Dünyalarda Canlı Mahlukat Var Mıdır'la Makineli Kafanın Hikayesi çıktı.
Hı.
Şimdi üçüncü kitap da Eylül'de çıkıyor yine Kara Karga Yayınlarından.
Hı hı.
İşte Güven'in e, fan...
Çok güzel şeyler çıkıyor bu arada o yayın evinden.
Evet, evet. Güven'in fan... o bizim e, seri bize e, bizim kitapla başlayan bir seri oldu. Kayıp Kitaplar Kütüphanesi diye.
Hı hı. Hı hı.
Güven'in şu anda çıkardığı e, fanzinde e, yazıyor, yazdım iki sayı.
Hı hı.
Haftalık çıkarıyor. Kısıtlı limited edition çıkıyor. Onu da edinsin insanlar yani.
Ha. Güzel.
Kaçırırlarsa <laughs> ileride sahaflara bayağı para verirler yani. E, plak topluyorum işte.
Plak topluyorsun bildiğim kadarıyla.
Güzel plaklar var.
Kaset ya da
Aynen. İşte öyle yani geek objeler olsun, ne bileyim böyle işte figür falan. Evet ama böyle figürlerin daha çakmalarına hoşuma gidiyor.
figürler değil mi?
Mesela uzayların hep peşindeyim bu yerli Star Wars'ların.
Ha, ama benzeri, orijinali olmayacak değil mi?
Evet ya da işte yerli Star Wars kutu oyunu falan.
Tam yapamamışları yani değil mi onları?
Evet, evet, evet.
Evet. Oo.
Yani mesela bu...
Star Wars Yıldız Savaşları. Normalde böyle bir şey yok değil mi? Böyle bir şey değil yani aslında değil mi bu?
Tabii tabii aynen.
Bu yok bölümü.
Bu, bu evet yerli bir seksenlerin ortalarında yapılmış bir Star Wars.
Hı.
Ee, bu tarz şeyleri çok seviyorlar.
Ve bir oyun mu bu?
İşte böyle kartları var. Komut spotları, savaş spotları.
Hı hı. Bunu şimdi bizim ülkemizde bir oyuncak firması yapmış zamanda, doğru mu?
E, aynen yapmış, lisanssız üretmiş ama geleceğe çok güzel bir e, koleksiyon öğesi.
Hı hı. Evde e, müzik dinlemek istediğin zaman genelde ilk etapta ne tarz e, gruplar ya da müzikler çalarsın Bilge? Kişisel keyfinden bahsediyorum.
Bir Spotify listem var. E, genelde Bicycle Rock Songs diye onu takip etsin e, izleyenler.
Bicycle Rock Songs.
Evet. Onu dinliyorum ama hani içerideki plaklardan bir sürü Beatles'lar var, Nirvana plakları var.
En bilindik klasikler, babalar var.
Öyle bazen koyup plaktan da böyle bir keyif yaptığımız oluyor ama
Şapkanda Linkin Park var ama pek zannetmiyorum çok Linkin Park dinleyeceğiz diye.
Linkin Park dinleyicisi değilim evet ama şapkayı çok sevdim yani.
<laughs> Şapka Linkin Park olunca.
Rahmetliyi anıyorum böyle.
Evet, rahmetli değil mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet.
Çok kullanıyorsun bisiklet.
Tabii tabii.
Seviyorsun.
Yani ulaşım için.
Ha?
En çok.
Bisikletle en uzağa nereye gitmişsindir mesela abi?
Pendik'e gittim.
Pendik'e gittin mi?
Hmm.
Geri dönerken de mi bisikletle döndün?
Evet. Ama o hafta bayağı insanı forma sokuyor.
Vay be. Ha, çünkü e, kısa bir e, yol değil değil mi Pendik Kadıköy'den?
Evet. Kadıköy'den Pendik'e. Evet. Evet, evet, evet. Evet.
İyi, bayağı bir gidiyorsun geliyorsun.
Evet.
Ben seni tanıdığımdan beri bisiklete binersin çünkü.
Tabii tabii. Aynen.
Çocukluğunla alakalı böyle e, en e, keyif aldığın oyun neydi mesela?
Oo, yani bunun gibi oyunları çok oynardık. Bunlar ha.
E, sokak oyunu mesela. Öyle bir şey var mı? Köşe kapma.
Çatapat falan olurdu. Kız kaçıran onları e, evet.
Kız kaçıran diye bir şey var değil mi? Böyle abuk subuk bir yerlere giderdi o.
Yani o torpil. Onları çok severdim. Bir de böyle çatapat pat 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 patlar falan.
<laughs> Evet, kahverengi böyle bir şey olurdu.
Ama hani şu tarz kutu oyunlarının çok hastasıydık biz bir ekip olarak.
Hmm. Bir de Monopoly falan tarzı bir şeyler.
Ee, işte tabii tabii Eser Güven arkadaşlarımla şey gırgır vardı mesela.
Hmm.
Hatta Güven Erkin geçen gün o gırgırı bir bit pazarında buldu.
Hmm. Aa.
Eksiksiz buldu yani.
Onun öyle bir şansı var ama.
<laughs> Evet, evet.
O bir tabii ki psycho bir adam. Yani biz onunla gittik mesela İskenderun'a. İskenderun'da da kapanan bir sinema bulmuş.
O bulur, evet.
Deposuna dalmış falan filan.
Bulucu adam yani.
Buradan sevgiler sevgili Güven Erkin Erkal.
Evet. Bulolog.
Acayip ya.
Evet.
Aha Güven geliyor kapatın falan diyorlar mesela. <laughs> Her an dalabilirdi.
Evet, evet. Güven'le bir de işte program yapıyoruz ama bayağıdır ara verdik. Acayip diye bir YouTube.
Ha, azıcık bahsetsene ondan.
İşte YouTube programı böyle geek, meek e, bu tarz şeyleri konuştuğumuz bir program. İşte Star Wars e, vesaire.
Neydi? Adı, adı neydi?
Acayip.
Acayip. YouTube'da Acayip. Instagram, Twitter, Facebook vesaire diyorsun.
Onları da adımı soyadımı yazarlarsa bulurlar. Instagram'da faalim. Facebook'ta çok yani arada böyle bir bakıyorum da. Instagram.
En çok Instagram zaten değil mi?
Evet, evet, evet.
Instagram özellikle şu son beş altı ayda yoksa da hayatımızda daha çok yer kapladı böyle Mart'tan beri.
Evet. Evet. Yo, ben de bayağıdır daha uzun zamandır. Evet, evet.
Baba çok sağ ol vakit ayırdığın için. Çok keyifli seninle zaten.
Rica ederim.
Bu arada sevgili dostlar Bilge ile herhalde biz bayağı bir yüz elli program falan yapmışızdır belki.
Evet, ta radyolardan.
Radyoda, televizyonda, orada burada. Çok eskiyiz ya biz falan.
Evet, evet. Radyo tüplüydü o zaman.
<laughs> Aynen.
O Münir Nurettinler gelirdi programlara.
Tabii sen onu istemiştin orada.
Oz, e, Ozi'nin konukları vardı işte efendim.
<laughs> Değil mi?
Taş plak çalardı o zaman.
Tabii tabii. Kurtuluş Savaşı'ndan sonrası hemen. Hemen akabinde başlamıştık yayınlara.
Yani Ozi eskidir yani.
Evet. <laughs>
Saçları değirmen daha artmadı.
Aynen. Sevgili Bilge Kösebalaban çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Sevgili Ozi Ozi, ben çok teşekkür ediyorum.
Vakit ayırdığın için. Eyvallah.
Sert kadın taviz vermeyin.
Ben bir yerden hatırlıyorum bunu ya falan.
<laughs> Çaldım. <laughs>
<laughs> Pekala sevgili Bilge'ye çok teşekkür ediyoruz. Direct'te de başarılar diliyoruz. Haftaya farklı bir konukla, sohbet konuyla yine aynı adreste olacağız.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi kapıyı kaparsam bu fotoğraf makinesi benim mi olur?
Evet öyle öyle dağıta dağıta gidiyoruz.
E, çünkü ev sınırlarım içinde.
Tabii tabii spon sponsorumuz çünkü o kamera.
Yasal olarak benim bu yani. <laughs>
Böyle dağıta dağıta gidiyoruz. O kadar elimiz bol yani. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.